Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Enes abim kışkırtma yapacağım. Hadi videomuzu geçelim. Ama geçemiyoruz. Ama beğeni, like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın ha sakın. Enes! Enes gel.
Efendim?
Gel ya.
Ne oldu ya?
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu ya? Orada böcek vardı.
Ne oldu? İyiyim.
Temsilsene.
Niye?
İşte arı vardı.
Yok yok gerek yok. Ah ne oluyor? Ah! Bak seni döverim ha. Döverim lan seni. Oğlum sakin ol. Ah sakin ol lan, sakin lan, sakin. Lan sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Ha? Sen ne beni vuruyorsun? Oğlum bak seni döverim lan.
Sen kimsin lan?
Döverim.
Sen kimsin oğlum?
Oğlum bak. Pis değil.
Oğlum bak git. Git seni dövmeyeyim.
Sen döversin.
Git.
Sen kime vuruyorsun oğlum? Ya buraya.
Oğlum sen kimsin lan?
Ah. Kime vuruyor?
Kimsin lan? Sen kimsin?
Kime vuruyor oğlum sen kime? Bak senin bu. Sen niye bana vuruyorsun? Oğlum sen kimsin lan? Kimin? Kendin. Ah ah. Ah.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Nasıl? Bir şey oldu. Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Git oğlum, uğraşacağım sana. Git.
Sen kimsin?
Bak. Berat seni var ya.
Seni çok pis döverim.
Atarım seni döverim. Anladın? Bak oğlum. Senin kanalını silerim. Bu kadar da net olur. Senin kanalını silerim. Bir, her şeyi sileceğim. Kanalın ezik olacak. Sen kana ezik, tam ezik olacak.
Ama sen kafanı görmüyorlar insanlar.
Sus lan. Ezik olacak lan.
Sen kimsin?
Sen ne diyorsun lan oğlum? Ne diyorsun, ne diyorsun? Anlasana ne diyorsun? Senin kanın ezik olacak. Ezik lan.
Lan sana karnesi koyacak.
Ee, benim kanım ezik mi? Aa, aa, ezik mi?
Evet lan.
Aa.
Evet. Evet. Evet lan. Evet.
Aa.
Evet. Evet lan. Evet.
Ay.
Sen ki, kimi dövüyormuşsun lan? Salaklık yapıyorsun ha? Kimi dövüyorsun lan sen?
Bak döverim seni. Vallahi döverim, yeter döverim bak.
Ben döverim. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum?
Ben kimim kim anlasın. Allah Allah ya.
Sen kimsin salak? Arkadaşlar şu en, adı Enes, soyadı da Kaya.
Sen ne videosu çekiyorsun?
Takip etmeyin, yorum da atmayın, beğenmeyin de. Hadi bay bay.
Kardeşim sen ne videosu çekiyorsun ne? Ha?
Ee,
Ne videosu çekiyorsun lan? Sana video çek demedim lan. Sana video mu çek?
salak.
Oğlum.
Sen kimsin lan? Oğlum.
Oğlum bu video silerim ha, tamam mı? Bu video silerim.
Silemez. Lan silemezsin.
Sen çekemezsin video. Çık çekemezsin lan video. Çekemezsin. Arkadaşlar bu abone olmayın, tamam mı?
Hayır olan olan olacaksınız.
Ah.
Yorum da atacaksınız. Kalp de atacaksınız. Tamam mı? Sonra bildirim de açacaksınız.
Ben bazı silenmedim, kıskırtmadı. Yani kıskırtmayı çekemiyorsun iyice.
Lan. Sen kimsin lan?
Tamam oğlum bitti ya, kısk Aa, kıskırtma bitti. Ne daha ne bastırıyorsun? Daha ne bastırıyorsun? Ha, kavga etmeyi mi istiyorsun?
Ah.
Dövüş istiyorsun. Yeter, tamam. Bir açıklama yapayım.
Git. Git.
Lan bir açıklama yapayım, döveyim seni ha.
Ay. Git. Git.
Açıklama yapayım bir.
Bak git.
Açıklama yapayım. Açıklama yapayım.
Bak git. Bak git.
Açıklama yapayım mı? Açıklama yapacağım.
Yok. Git.
Şimdi arkadaşlar ben, ben de Berat'a bir kıskırtma yapmıştım. Ee, o kanalı Akı Küpü e, kıskırtma yazı yazabilirsiniz.
Evet. Yapmıştı ya. Akıl küpü evet.
Çünkü adı Akı Küpü olduğu için Akı Küpü kıskırtma, kardeşimi kıskırtma yaptım diye çıkabilir, belki çıkabilir ya da çıkamazsa bilmiyorum şu anda.
Evet. Evet. Enes abi kışkırtma yaptım. Bakın bu arada dişim çıktı.
Tamam oğlum, böyle sen senin ne yapacaklar kanalı ya. Burada bir kıskırtma istiyorlar. Bu a, tamam tamam.
Dişim çıktı.
Başka video ne gelecek? Söylesene söylesene lan, başka video ne gelecek? Söyle.
Başka bir video.
Onun videosu gelebilir yani.
Bunun yüz bin gelirse Enes'i bu, bu işle banyo çıkartacağım.
Yok. O kadar da gelmez, boşuna konuşma.
Gel, gelmezse vallahi sizi döverim.
Yani oyun videosu çekeceğim yani. Oyun P U B G Pro ile.
Çekeceğim. Çek, ben çekmiştim.
Başka oyunlar da gelecek yani.
Siz onu izleyin.
Arkadaşlar dur dur, daha çekmedi oğlum.
Vallahi ultimi atacağım sonra.
Çekti mi?
Çekmiştim.
Ha, bu P U B G çekti. Biraz yani al yani ya, yarın atabilir.
Evet.
O, yarın akşam yarın sabah.
İzlemiyorsanız sizi döverim.
Tamam oğlum sen kanal. Öte kanalında dur arkadaşlar, bir de şöyle bir e, durum var.
Evet.
E, bu mu güzel kıskırtma yaptı ya da ben mi güzel kıskırtma yaptım için kanalımıza yorumla yazın.
Evet. Hayır ben yaptım değil mi? Ben çok fena dövdüm ama az dövebildi.
Ya bu kıskırtma güzel yaptı ya da ben güzel kıskırtma yaptım mı?
<laughs> Ben daha daha iyi yaptım.
Kanalımıza yorum atın. Bunun kanalı üç aboneden şu on abone yapıp benim kanalımda iki milyon.
Daha güzel. Kelebek gibi uçuyorum ben.
Benim bir altmış dokuz ya da altmış yedi abonem var.
Bebe. Bebe.
Ee, var diyeyim. Sen bir konuşsa senin kanalı ben konuşuyorum ya. Ya senin kanalı konuşsana. Konuş.
Arkadaşlar bu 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 benim başka video P U B G gelci gelsin mi?
Başka ne videosu gelsin de konuş.
Ya da ya da Minecraft videosu gelsin mi?
Arkadaşlar bir de ben de oyun videosu da çekeceğim. Yani Bir de kör, köre giderseniz körde bir videoda size ne gelecek?
Evet.
Körde de gideriz. Yani kör, korkunç video değil oğlum.
Korkunç video çekeceğiz. Korkunç video çekeceğim.
Korkunç video değil arkadaşlar. Korkunç video istiyorsan çek, belki çekebiliriz ama o da var.
Evet, çekebiliriz.
Yani ormanda, karanlıkta ormana gidiyoruz.
Çekebilirim. İsterseniz.
Oo.
Evet.
Güzel bir video değil mi arkadaşlar?
Evet.
Güzel ama bu video değil.
Ah.
Burada değil. Bu YouTube kanalında değil. Benim YouTube kanalımda çıkacağız.
Evet.
Ve belki bunu YouTube kanalında belki bir şey gelir ama.
Hayır, benim benim. Hayır.
Onu da korkunç bir video ya da benim korkunç video.
Evet, gelsin gelsin gelsin.
Hadi abone olun, like atın, paylaşın deyin. Öyle de bitsin bitsin.
Like atın. Bildirim açın. Yorum atın, beğenin. Hadi bay bay.
Dur, kapatma, kapatma dur.
Görüşürüz. Nene.
Arkadaşlar koronavirüs nedeniyle bizim yasak olduğu için biz de çıkamıyoruz size.
Evet, konuşuruz. Evet.
Ama arkadaşlar yasamız gitsin.
Gitsin.
Kısa çok güzel bir videodan parkta video çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl mı? Onu anlatırız artık. Kapat. Konuşuruz. Hoşça kalın.
Bay bay. Hoşçakalın.
Takipte kalın kardeşler.
Bay bay. Bay bay.
Ne bakıyorsun lan? Yavşak. Hadi siktir.
<laughs> Kapat.
Kapat.